Geçen kış da son günlere kaldı. Çünkü kış sezonunda transfer yapmak hakikaten çok zor. Dün hocamız da ifade etti. Hani biz boşta kalan, bize teklif edilen oyunculardan daha çok bizim ihtiyacımıza karşılık verebilecek, bizim istediğimiz, şu anda takımında oynayan futbolcular üstünde yoğunlaşmış vaziyetteyiz. Haliyle de yani bizden de işte oynayan futbolcumuz istendiğinde nasıl ki çok kolay cevap vermiyorsak, karşı taraftan da o cevabı almak süre alıyor. İşte aşağı yukarı bir, bir buçuk aydır da teknik ekip bu transfer konusunda sıkı bir çalışma içinde. Tahmin ediyorum yani önümüzdeki bir hafta içinde üstünde çalıştığımız futbolcularla ilgili bir sonuç alırız. Bu iki bacaklı bir hadise transferde. Hani futbolcuyla olan anlaşmayı yaptıktan sonra geriye kulübü kalıyor. Ya da kulübüyle anlaştıktan sonra futbolcu kalıyor. Birazcık süre alıyor. Bunun demin de dediğim gibi bunun sebebi kış sezonunda transfer yapmak ciddi şekilde zor ve maliyetli. Biz bu konulara çok dikkat ederek transfer yapacağız. Tahmin ediyorum demin de söylediğim gibi bir hafta içinde istediğimiz ihtiyacımız olan bölgelerin transferlerini bitirmiş oluruz. Hayır, bu transferlerin gecikmesinin mali tarafından kaynaklanan hiçbir şeyi yok, sebebi yok. Demin de söyledim sebeplerini. Evet, 12 ay önce aşağı yukarı işte bir sene oldu. Mazbatayı da bugünlerde aldık tahmin ediyorsam.
Tam bir yıl oldu.
Bir yıl oldu. Bir yıldır da maalesef ne kurumsal olarak ne de dışarıda futbol takımının işleyişi olarak çok ifade etmekte zorlanıyorum. Düzgün bir şey bulamadık. Bulmadık daha doğrusu. Siz de takdir edersiniz ki hem bu bir sene içinde hem kurumsal yapıyı tekrar düzeltmek ve futbol takımını tekrar ayağa kaldırmak çok kolay bir hadise değil. Ben daha önce de söyledim. Yani camiamızın zaten morali yerlerde, bir de üstüne olup biten işte bir enkaz edebiyatı yapmaktan da mümkün olduğu kadar da uzak durmaya çalışıyorum. Düzelecek. Bir kere camianın içi rahat olsun. O geçtiğimiz günlerde de söyledim. O tünelin ucundaki ışığı gördük. İnşallah çok daha aydınlık günlere de çıkacağız hep beraber.
Dediğim gibi transferlerin çok öyle mali, biz üstünde yani mali olarak üstünde çalışıyoruz ama hani bir ara gecikmesinin herhangi bir parayla pulla filan bir alakası yok.
Yapar mısınız?
Evet, gidecek futbolcular arasında teklif gelen Demir Ege var. Görüşüyoruz teklif gelen kulüple. Demir Ege de gitmek istiyor. Yani işin temel noktası o. Bir de bildiğiniz gibi her ne kadar çok konuşmak istemesem de gidecekler listesinde, gidebilecekler listesinde Rafa var. Onun haricinde senin de söylediğin gibi Abraham'a gelen bir teklif var. İşin açığı ne ben ne teknik kadromuz çok Abraham'ın gidişine, gitmesine sıcak da bakmıyoruz işin açığı. Tahmin ediyorum bahsettiği futbolcular bunlar. Onun haricinde şu anda teklif gelen herhangi bir futbolcu yok. Gelirse de oturur teknik kadroyla değerlendiririz. Evet, rezerv alan bizim kendi, yani çıkan rezerv alan ilanı bizim kendi arazimizle ilgili. Yani projeyi yapacağımız araziyle alakalı bir konu. Maalesef o da yine böyle saçma sapan sosyal medyada saptırılıp duruldu. Öyle bir şey yani çok abartılacak bir konu yok. Bu işin prosedürü bir rezerv alan ilan edildikten sonra ki oradaki imar değişikliğinin çalışmaları yapılacak. Aksamadan planladığımız şekilde de gidiyor. İşte tahmin ediyorum dün ya da bir önceki gün ihaleye girecek firmalar belirlendi. Çok da büyük firmalar giriyor ihaleye. Projeyi daha önce de anlattım. Şu anda İstanbul'un bana göre en güzel yerinde gerçekleşecek bir proje. Haliyle de buraya taliplinin olması çok doğal. Dikilitaş projesi geçen sene de söyledim. İlk başladığı günden beri söylüyorum. Beşiktaş'ımızın finansal olarak kurtuluşunun reçetesi. İnşallah beklediğimiz gibi her şey planladığımız bugüne kadar gitti. Bundan sonrası da planladığımız gibi gider. İyi bir sonuç alırız ve şu içinde Beşiktaş'ın içinde bulunduğu mali kaostan da el birliğiyle kurtulmuş oluruz. Hücum bölgesinde yani şu anki hocanın teknik kadronun talepte ağırlıklı olarak savunma hattına istekleri var. Bir de üstüne üstlük Paulista gitti. Jurasek gitti. Zaten Jurasek kiralıktı. Yani. Onu da belirteyim özellikle.
Haliyle de hem giden oyuncuların yerine o noktalara, o bölgelere transfer yapma ihtiyacı doğdu. Hem de zaten hani bu oyuncular gitmeden önce teknik kadronun istediği bölgeler de yine aynı bölgelerde. Tamamlayacağız o eksikleri yani. Ama şu an için gündemde ya bir forvet daha alalım ya da ne bileyim bir açık alalım diye bir hocanın öyle bir isteği yok. Hocanın özellikle istediği, işte artık kendi de söylüyor. Sol kanat, stoper, çok iyi emin olduğumuzda bir 6 numara bakıyoruz. Bunun haricinde bu devrede zaten yani şu kış transfer döneminde o istediğimiz oyuncuları bulmak, samimi söylüyorum, çok zor. Bunları tamamlarsak bu takım gayet güzel bir şekilde yol alacaktır. Bu takım iyi takım. Ben geçen sefer de söyledim. Yapılan transferlerin de yine arkasındayım. Hepsi iyi oyuncular. İşte görüyoruz. Sahada olan, olmayan. Hepsi ellerinden, her şeyden önce karakterli oyuncular. İşte geçen sene hepimizin dert yandığı, bu takımın ruhu yok, bu takım maç seçiyor, bu takım ruhsuz oynuyor sohbetlerini yani hepiniz unuttunuz. Ama şu anda sahada mücadele eden, kavga eden, takım ruhunu, o formayı taşımak için mücadele eden bir takım var ve oluşturmaya da devam edeceğiz. Beşiktaş'ta olması gereken de bu zaten. Şikayetlerimiz de buydu. İnşallah bu kış sezonu o istediğimiz bölgeleri tamamlayarak bu takım çok daha yukarılara doğru gidecek.
Mı?
Evet, resmi sayılabilir. Sportif direktörleri bizim Serkan'a ulaşmış. Bir de bir resmi yani bir şey yollamışlar. Onun haricinde yine söyleyeyim yani başka bir İngiltere'den başka bir takım daha ilgileniyor. Ama bizim şu an için çok öyle ya Temi'yi bir yere yollayalım gibi bir düşüncemiz yok. İlla ki onun yerine bir şeyler bulmak lazım. O da çok kolay değil. Önümüzde ne gösterecek bu birkaç gün içinde belli olur tahmin ediyorum.
Ek olarak da başkanım, yani İngiliz basınından da gelen haberler, burada da yayınlanan haberler, bir oyuncu da önerildi Beşiktaş'a. Bu teklifte böyle bir unsur da var mı?
Oyuncu, ya bize gelen teklifte herhangi bir oyuncu önerilmedi. Sadece işte Temi ile ilgilendiklerini belirten bir girişimleri var.
Bizim Aston Villa'da teknik kadronun istediği oyuncular var. Onları da ilettik biz kendilerine. Onun cevabını da bekliyorlar ama hani Temi ile ilgili Temi ile gelen teklifin içinde o bahsettiğin şeyler, teklifler yok.
Efecan Bey.
Efecan Öztaş, A-Spor Başkanım, öncelikle tebrik ederim yeni anlaşma için. Benim sorum şöyle olacaktı. Beşiktaş'ın toplamda bu transfer döneminde ne kadar bir oyuncuyla anlaşma olanağı var? Ve Rafa Silva'nın ve Demir Ege'nin ayrılığı sonrasında da bir orta saha transferi daha, yani iki tane orta saha transferi olabilir mi? Bunu merak ediyorum başkanım.
İki değil, bir orta saha transferi daha yapacağız. Yani istediğimiz gibi olursa tabii. Rafa ile ilgili zaten söyledim. Yani 3 bölgeye transfer yapma hedefimiz var. Bunları da yapacağız. Bu konuyla ilgili daha önce ben belirttim. Benfica bu konuyla ilgili bir girişimde bulundu. Onlara da bu talebimizi ve isteğimizi ilettik kendilerine geçtiğimiz günlerde. O mertebede bir çizgiye gelirse Rafa gider, Benfica'da oynar ama o çizgiye gelmedikten sonra daha önce de ifade ettim. Yani Rafa burada kalır. Bizim için de çok önemli değil Rafa'nın maaşı, ödeyeceğimiz para. Kalır. Beşiktaş'ın futbolcusu olarak hayatına devam eder.